Hangi ve bu anlamına gelir. Welch, bir de dies. Bunların yanına tire işareti koydum. Çünkü bu artikel gelen artikele göre yakalıyor. Hangi, diğeri de bu anlamında. Şimdi nominatifde ve akuzatifde bunların kullanımı farklı. Öncelikle nominatifde bakalım. Nominatifde kullanırken mesela das, bizim artikellerimiz nelerdi? Der,
Der die das değil mi hocam?
aha, das, daha sonra bir de çoğul die vardı. Der'de kullanırken welcher oluyor. Daha sonra die'de kullanırken welche, das'ta kullanırken ise welches oluyor. Yine aynı çoğulda kullanırsan welche şeklinde yapabilirsin. Mesela cümlede kullanırken hangi gömlek kırmızıdır diyeceğim mesela. Ama der olduğu için Pullover diyorum. Artikel, Pullover'ın artikeli der. Welche Pullover ist rot? Ya da daha iyidir mesela. Besser. Hangi kazak daha iyidir? Besser daha iyi demek. Daha sonrasında welche Hose ist billiger? Billiger daha ucuz demek. Hangi pantolon daha ucuzdur? Welches Hemd ist teurer? Hangi gömlek daha pahalıdır? Teurer daha pahalı demek. Billiger ucuz demek. Nominatifde genellikle bu kalıpları kullanırken biz nominatif yapmak için sein fiiliyle kullanıyoruz. Yani sein fiiliyle kullanılıyorsa o nominatifdir. Cevaplamak istersek de direkt dieser. Bu. Ya da uzun cevaplamak istersek dieser ist besser. Bu şekilde cevaplayabiliriz. Bu daha iyidir.
Hmm.
Daha sonra yine aynı.
<clears throat>
Burada da artikele göre yapıyoruz yine. Bu die olduğu için biz de diese edeceğiz. Diese ist billiger.
Şimdi burada gömlek var. Gömlek için konuşalım. Bunları diyelim ki dieses. Dieses ist teurer. Bu daha pahalı. İki cevabı da verebilirsiniz. Ya sadece dieser diyebilirsiniz ya da uzun cevapta dieser ist besser diyebilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Evet hocam.
Nominatif kısmı ile ilgili var mı sormak istediğiniz bir yer?
Ee, artikellere göre çekimliyoruz hocam.
Evet.
Ee, genel olarak anladım.
Şimdi akuzatife bakalım. Akuzatifde yine kullanılan fiiller vardır. Mesela kaufen, stehen, anziehen, finden, suchen.
Satın alma hocam.
Bunları kullanabiliriz. Mesela diyorum ki yine burada der, den'e dönüşüyordu. Artikellerimiz ne olacak? Den, die, das. Bu yüzden ben den'le kullanırken yukarıda mesela welcher Pullover dedim. Burada welchen diyorum. Welchen Pullover. Hangi kazağı? Yukarıda hangi kazaktı? Burada hangi kazağı oldu? Şimdi burada ne diyebilirim? Mesela hangi kazağı satın alacaksın?
Ee, bir Welchen Pullover ist kaufen diyebiliriz hocam. <clears throat>
Welche Pullover kaufst du?
Kauf.
Hangi kazağı satın alıyorsun? Buna cevap verirken de diesen diyebilirim. Bunu satın alıyorum yani. Bunu direkt diesen olarak söyleyebiliriz. Uzun cevap vermek istersek de diesen kaufe ich şeklinde yapabiliriz. Daha sonra die de welche Hose ya da Tasche diyelim bu sefer. Welche Tasche, hangi çantayı findest du besser? Hangi çantayı daha iyi buluyorsun? Bunda da cevap yine aynı diese olacak. Sadece den'de değişiyor. Daha sonra das'ta bakalım. Welches Autos Mesela suchst du. Hangi arabayı arıyorsun? Hangi arabayı arıyorsun? Diyorsun ki diesen.
Es diyoruz değil mi hocam?
Burada da dieses diyeceğiz. Akuzatiflerde de böyle kullanıyoruz. Şimdi bu birkaç tane buraya isim yazacağım. Siz de o isimleri buradaki kelimelerle cümle yapacaksınız.
Evet hocam.
Der Fernseher, der Tisch, der Stuhl, der Computer, das Radio, das Handy, der Kurs, das Restaurant. Hangi restorantı arıyorsun gibi. Das Café, das Kino, der Drucker, yazıcı anlamında. Der Person, insan, kişi anlamında. Der Student, öğrenci. Hangi öğrenciyi arıyorsun gibi. Die Stadt, hangi şehri arıyorsun? Ya da Straße diyor. Hangi caddeyi arıyorsun? Die Straße. Die Bank. Evet, bunları söyleyebiliriz.
Evet Tayfun Bey.
Bugün mesela der Fernseher. Diyeceksiniz ki hangi televizyonu satın alacaksın?
Ee, welchen e, Fernseher kaufst du?
Evet. Welchen Fernseher kaufst du? Güzel. Bunu geçmiş zamanda yaparsak nasıl yaparız?
Ee,
Perfekt'te.
e, şey mi hocam?
Hangi televizyonu satın aldın mesela?
Ee, <clears throat> haben mı dememiz lazım hocam?
Evet, o zaman onu da yapacağız. Welchen Fernseher
Welchen Fernseher
hast du gekauft? Hangi televizyonu satın aldın? Bir yandan bunu da hatırlamış olalım. Şimdi Tisch. Mesela hangi masayı güzel buluyorsun da?
e, E, welchen Tisch e, bulmak finden'dı değil mi hocam?
Ha, welchen. Evet, finden olacak.
Welchen Tisch e, findest, findest, findest du?
Aha.
Ama hangi masayı buluyorsun oldu? Hangi masayı güzel buluyorsun?
Evet.
Findest du schöne dememiz lazım.
Evet.
Şöyle.
Hangi masayı güzel buluyorsun? Güzel. Hangi kafeyi arıyorsun?
Ee, şey diyeceğiz hocam. Ee, welchen pardon welches
Aha.
e, Kafe e, fin, findest du?
Yok, finden bulmak. Aramak.
Aramak. Such, suchst du muydu hocam?
Evet. Welches Kafe suchst du? Hangi kafeyi arıyorsun? Güzel.
Welches.
Şimdi hangi restoranı arıyorsun de?
Welches e, welches Restaurant suchst, suchst du?
Evet. Welches Restaurant suchst du? Daha sonra hangi öğrenciyi arıyorsun de?
Dieses değil mi hocam? E, welchen welchen e, Student e, suchst du?
Evet. Welchen Student suchst du? Çok güzel. Daha sonra hangi telefonu satın alıyorsun?
E, welches Handy e, kaufst du?
Evet. Hangi bankayı arıyorsun?
E, welche Bank e, suchst du?
Şimdi şey diyelim, modallarla kullanalım. Deyin ki hangi bankaya gitmek istiyorsun?
E, şey diyelim hocam. Welche Bank welche Bank e, gehst du
Yok. Willst.
willst du gehen hocam?
Aha. Evet.
Willst du gehen?
Modal'la kullandık. Ya da hangi radyoyu satın almak istiyorsun?
E, welches Radio willst du willst du kauft?
Hı hı. Evet. Welches Radio. Möchtest de kullanabilirsin burada ekstra olarak.
Güzel. Evet, bu konuyla ilgili var mı sormak istediğin bir yer?
Burayı da anladım hocam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Mesela burada şey de diyebilirsin. Almanya'da hangi şehirde yaşamak istiyorsun?
Ee, Welche, welches e, Deutschland
Yok. O zaman hangi Almanya olur? Welche Stadt,
e, welches
Stadt möchtest du,
möchtest du Deutschland mı hocam?
möchtest du in Deutschland, Almanya'da dediğimiz için leben. Leben'de yaşamak. Almanya'da hangi şehirde yaşamayı istiyorsun? Bu şekilde sorabiliriz.
Ee, bir şey sorabilir miyim hocam?
Evet.
Şimdi e, biz çok eski yıllarda Almanya'da yaşamıştık yani. beş beş yaşına kadar oradaydım da. Şeyi bir türlü anlayamadım. Yani hiç de sormadım. Bu Deutschland'la Germany ne alaka hocam?
Şimdi German, Germany İngilizce'de kullanılıyor. İngilizce'deki ismi. Bu İngilizce'deki ismi.
Anladım ama Almanya'da da kullanılıyor gibi.
Deutschland'da Almanca isim.
Anladım.
Almanca. Mesela şey gibi düşünün. Türkiye'de mi bizim ismimiz?
Evet hocam.
Türkei Almanca'da, Türkiye İngilizce'de.
Anladım hocam ama şey işte bu hani onun farklı bir dilde icra edildiğini anlayamamıştım. Yani Germany Almanların kullandığını zannediyordum yani.
Yok, Germany İngilizler kullanıyor İngilizce'de.
Anladım.
Germany.
Şimdi anladım. Çok, çok teşekkür ederim hocam.
Yani rica ederim. Mesela Avusturya'da da vardır bu. Böyle isim değişikliği. Almanca'da Österreich Avusturya'dır. Ama İngilizce'de Avusturya şeklinde söylenir. Bu da Avusturya'nın söylenişi. Bu da İngilizce'de. Yani tamamen farklılık bu yüzden.
Anladım hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim. Şimdi devam ediyoruz kitaptan. Konuyla ilgili var mı sormak istediğiniz bir yer?
Yani e, artikellere göre değiştiriyoruz hocam fiilimizi.
Evet. Şimdi şuradan bakalım.
Evet, burada boşluklar var. Bunları dolduracağız. Burada Dieser'de yani dies ya da welch getireceğiz kalıba göre. Bunu ben şeye atayım, Paint'e, oradan da üzerine yazalım. Buyurun. Birinci cümlede mesela diyor ki Diese Wein schmeckt mir nicht. Burada bu şarabı lezzetli bulmadım diyor. Wein'ın artikeli der.
Evet hocam.
O yüzden dieser yapıyor. Şimdi steht mir.
Ee, <clears throat>
Kleid. Kleid'ın artikelini biliyor musunuz?
e, maalesef hocam. Das mıydı?
Kleid elbise demek, das. Evet.
Das değil mi hocam? O zaman e, dieser, dieses steht mir dieses Kleid.
Evet. Dieses, bu elbise bana uyuyor mu? Evet. Devam.
E, willst du wirklich Schuhe kaufen? Die herhalde hocam bu.
Aha, die.
E, diese willst du wirklich diese Schu Schuhe kaufen?
Bu ayakkabıyı satın almak istiyor musun diyor. Kaufen, evet. Gerçekten bu ayakkabıyı satın almak istiyor musun? Was kostet?
E, was e, Fahrrad? Was kostet e,
Bu bisiklet.
dieses Fahrrad hocam?
Evet.
E, hast du diese Haus schon fotogra fotografiert?
Dieses. Haus'un artikel das olduğu için.
Das. E, kennst du Frau? Kennst du diese Frau?
Aha. O da aynı şekilde diese.
E, dieses Handy e, funktioniert nicht.
Evet. Funktioniert nicht. Bu telefon çalışmıyor.
Evet hocam. E, ich mag diese Film nicht.
Evet.
Wie gefällt, gefällt dir äh, äh, diese Brille?
Aha. Bu gözlüğü nasıl buluyorsun? Devam.
Äh, Anzug von
Anzug kıyafet.
burada şey mi? E, der miydi acaba?
Die.
Değil mi?
Aha.
E, diese Anzug von Giorgio Armani.
Aha. Doğru.
Bluse, bu da diyor herhalde hocam.
Evet.
E, diese Bluse ist sehr schön. Super. Die, e, diese Suppe schmeckt ausgezeichnet.
Aha. Ausgezeichnet. Bu da diese oluyor. Bu çorba. Evet.
Laptop der das, das herhalde hocam.
Aha, das.
E, dieses, dieses Laptop gehört mir nicht.
Bu laptop bana ait değil diyor.
Evet hocam. Tabletin, tabletin e, die herhalde hocam.
Aha, değil.
E, diese olacak hocam. Willst du wirklich diese Tabletten nehmen?
Gerçekten bu tableti almak istiyor musun diyor.
E, burada e, dieser yo das
Yok. Zimmer'ın artikeli das. Dieses.
das dieses Zimmer ist zu dunkel.
Bu oda çok karanlık diyor. Evet.
Evet hocam. Das Auto habe ich schon, schon einmal gesehen.
Burada da dieses. Dieses Auto habe ich schon einmal gesehen.
E, wir akzeptieren, akzeptieren.
Evet.
E, bu diese olacak hocam.
Accept. Hı hı.
Die kredi kartı değil mi hocam? Regenschirm. Ne olacak? Bu da dieses olacak hocam.
Evet. Bu da Regenschirm. Bu der artikeli.
Dieser.
Evet. Dieser. Güzel.
Dieser.
Şimdi devam ediyoruz kitap.